Basın ayağına denk vereceği düzgün. Gazete basıyorsun, pisi de akıp çekiyorsun ayağına. Gazete bas ağırlığı. Dereceye bas bakayım. <laughs> Otur oğlum. Ya bu bırak ya bırak. Otur. Ya bırak ya. Bırak yersin la kapıyı çek sıfak. Ya bu bu. Çek kapıyı. Çek kapıyı. Kapıyı çek. Kapıyı çek. Bas yan derbeşe. Evet sen araba dener misin? <laughs> Gider mi sen arabadan? Evet. Tamam. Bir köşede biraz tamam. <laughs> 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 <laughs>